Bugün fermantasyonun 6. günü. Gaz çıkışı devam ediyor. Fermantasyon devam ediyor. Daha önce evde bira yapımı hakkında bilgiler edinmiştim. Hatta bir arkadaşımın evinde iki farklı çeşit ev yapımı bira tattım. Oldukça da güzellerdi. Ancak yapımı biraz meşakkatli. Hem de büyük boyutta yapmak gerekiyor. İlk deneme ürünü bile ilk başta büyük bir ürün olarak ortaya çıkıyor. 23 litre yapanlar oluyor. 16 litre yapanlar oluyor. Az miktarda deneyemiyorsunuz. Kısa süre önce de bira yapımını bilmeme rağmen kısa süre önce de evde şarap yapımı hakkında videolara denk geldim. Çok daha basit yöntemle yapılabiliyor. Tarifler 5'er litreye uygun verilmişti. Ben deneysel olması açısından birer litre olarak yaptım. Şişeler birer buçuk litre. Her bir şişeye birer litre elma suyu ekledim. Yarım bardaktan biraz fazla şeker ve yarım çay kaşığından biraz daha az hamur mayası. 6 gündür süreç devam ediyor. Herkes kapaklara takılmıştı. Hani bayağı emek harcayanlar vardı. Ben ne yaptım? Isıtılmış bir demir çivi olabilir ya da havya olabilir. Ben havyayla deldim delikleri. Bu hortumun geçebileceğinden biraz daha küçük deldim. Hortumu biraz zorlayarak geçirdim. Bundan dolayı kapakla hortum arasında herhangi bir boşluk kalmadı. Sızdırma yapmıyor. Yani sadece hortumu geçirdim. Zorlayarak geçirdiğim için sıkıca tutundular oraya. Tek çıkış buraya var. Sıcaklık genelde 24 ile 26 arasında değişiyor. Süreç devam ediyor. Bu hava kabarcığı sesi akşamları rahatsız edici olabiliyor. Hatta gün içinde bile. 6. günden şimdilik bu kadar. Devam edeceğiz.